Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi dersler. Bugünkü dersimizde yine boşaltım sisteminden devam ediyoruz. Böbreğin yapısıyla karşınızdayız. Şimdi sağlıklı her insanda tabii ki bir çift böbrek var arkadaşlar. Karın boşluğu dediğimiz bu ön tarafın hemen arka cephesinde arkadaşlar, basenlerin üst kısmındaki boşluklarda bir çift böbreğimiz var. Böbrek dıştan içe doğru kabuk kısmı var arkadaşlar. Biz buna korteks diyeceğiz. Burayı unutmayın, korteks. Öz bölgesi var. Burası da medulla olarak geçecek arkadaşlar. Adrenal kelimesini duyarsanız bu da böbrekle alakalı olduğunu ifade eder. Mesela adrenal medulla dersek böbreğin öz bölgesi olur. Adrenal korteks diye bir şey duyarsanız bu da böbreğin kabuk kısmı olur arkadaşlar. Adrenal böbrekle alakalı olduğunu ifade eden bir kelime kalsın. Şimdi inceleyeceğiz önce dıştan içe doğru. Kabuk kısmı var arkadaşlar en dışta. Daha sonra öz bölgesi var. Sonra havuzcuk dediğimiz pelvis kısmı var arkadaşlar. Bu havuzcuk kısmı da arkadaşlar kanallardan meydana geliyor. Bakın bunu kafanızda artık ayırın. Vücutta damarlarla kanallar birbirinden farklı. Mesela kan damarlarında kan taşınır, lenf damarlarında lenf sıvısı taşınır. Ama kanallarda bazı şeyler atılır. Mesela sindirim kanalı diyorsun. Burada işte ince bağırsakta sindirim olur. Kalın bağırsakta atıklar biriktirilir. Mesela solunum kanalı diyorsun değil mi? Ya da idrar kanalları diyorsun, böbrek kanalları diyorsun arkadaşlar. Bunlar boşluklu yapılar. Yani buralardan vücuttan bir şeyler atılacak ya da bir şeyler geçecek ya da bir şeyler salgılanacak kanal. Mesela pankreas kanalları vardı arkadaşlar, hatırlarsanız. Koledok kanalı vardı. Safra sıvısının döküldüğü, karaciğer enzimlerinin döküldüğü ya da işte pankreas öz suyunun döküldüğü yapılar vardı arkadaşlar. Wirsung kanalıydı o da. Evet, devam edelim bakalım. Şimdi bizim bir tane böbrek örneğimiz görülmekte. Böbrek içerisine arkadaşlar temiz kan getiren bir böbrek atar damarı var. Böbrek atar damarı geliyor ve burada birçok kanala ayrılıyor ve bu kanallara ayrıldıktan sonra da basınç farkıyla, yoğunluk farkıyla alakalı olarak bazı maddelerin böbrekten süzülüp atılması gerekiyor.
Bazı maddelerin ise atılmaması için geriye emilmesi gerekiyor. Dolayısıyla atar damarlarda ve toplar damarlarda düz kas örtüsü olduğundan dolayı bu işlem atar damarlarda da toplar damarlarda da olmaz. Sadece damarın dışına çıkabilen, yani kanın damar dışına çıkabildiği, süzülebildiği ya da geri emilebildiği, hatırlayın Starling hipotezini, yer neresiydi? Kılcallardı. İşte bu böbrek kılcallarında bazı işlemler olacak arkadaşlar ve bunları anlatacağız. Böbrek atar damarı temiz kanı getirdi. Bir de bizim böbrek toplar damarımız var arkadaşlar. Artık emilen emildi, süzülen süzüldü, atılan atıldı. Bunların sonrasında böbrek toplar damarı çıkacak. Sonuçta böbrek atar damarıyla giren kanla çıkan, toplar damarla çıkan kan arasında elbette ki bir madde miktarında değişim olacak. Çünkü bazı şeyler buradaki şeylerden, kanallardan süzüldü ve geriye atıldı. İşte biz bu kanal içerisine bırakılan havuzcuğa ya da oradan idrar kanalları dediğimiz üretere o atılmasıyla arkadaşlar önce idrar kesesinde biriktiriliyor. Daha sonra idrar atılıyor. Tabii ki idrar içerisinde neler var? İlaç almışsan ilacın etkileri var arkadaşlar. Eğer fazla bir mineral aldıysan ya da suda çözünen vitaminler varsa, atılması gereken işte kalsiyum, potasyum, sodyum gibi durumlar, fazla su, işte bunların hepsi atılıyor. Geriye emmemiz gereken, faydalı olan, kaybetmememiz gereken bir şey varsa bunlar da geri emiliyor. Mesela glikoz. Glikoz önce süzülür, daha sonra kanallar tarafından emilip geri alınır arkadaşlar. Mesela sağlıklı bir insanın idrarında glikoz olmaz, kan şekeri olmaz. Mesela şeker hastalarında olur bu. Bazı hormonlar olmaz. Bunlar kan, mesela kan da olmaz. Eğer kan varsa dersin ki böbreklerde demek ki kan kaçağı var. Bir yerlerden bir ya taş oluşumu var ya bir kanama var. Muhakkak bunlar ne yapması lazım? Aklımıza gelmesi lazım arkadaşlar. Evet, buraları idrak ettikten sonra devam edelim. Bu kabaca çizilmiş olan sağlı sollu böbreklerimiz. Arkadaşlar bir çift böbreğimiz var dedik. Böbrek atar damarı ve böbrek toplar damarını görmektesiniz. Kırmızı ve mavi renkli. Havuzcuk kısmında, yani pelvis kısmında İdrarlar biriktiriliyor ve kanallara aktarılıyor. Üreter var sağda ve solda. Üreterler mesane dediğimiz idrar kesesine geliyor. Daha sonra üretradan atılıyor arkadaşlar. Mesela erkeklerde üretra penis boyunca devam eder. O idrar kanalıdır, aynı zamanda üreme kanalıdır. Bu şekilde atılıyor.
Kabuk kısmını ve öz kısmına baktığımız zaman buralarda bir şeyler var arkadaşlar. Bir böbreğin nefronlarından bahsedeceğiz. Nefron kanallarından bahsedeceğiz. Minik minik kanallarımız var. Üzerleri kılcal damarlarla çevrili. Kılcal damarlardan kanallara bazı maddeleri atacağız. Bazı maddeleri geri emeceğiz. Bunları işleyeceğiz. Bir de böbreklerimiz üzerinde böbrek üstü bezi vardı hatırlarsanız arkadaşlar. Bu böbrek üstü bezinin de yine öz ve kabuk kısmı vardı. Hem öz hem kabuk kısmı vardı arkadaşlar. Kabuk kısmında aldosteron ve kortizol hormonları sentezleniyordu hatırlarsanız. Öz bölgesinden de adrenalin ve noradrenalin sentezleniyordu. Bunlar arkadaşlar işte cinsiyet hormonları, işte sinir, stres, kaygı durumlarındaki hormonları, mineral yoğunluklarını ayarlama hormonları, mesela aldosteron ne diyorduk? Aldostum, tuz. Hani bu şifreden mineralokortikoid olduğunu bileceksiniz. Yine kortizol glikozla alakalıydı. Metabolizmayı ayarlıyordu. Bu da glukokortikoid olarak adlandırılıyordu. İşte bunları ne yapacağız? Bir bütünsel olarak düşüneceğiz arkadaşlar ve dersimizi işlemeye devam edeceğiz. Böbreklerde kanın süzüldüğü en küçük yapı birimlerine nefron adı verilir arkadaşlar. Her bir böbrekte yaklaşık 1 milyon nefron var arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Nefronun yapısında neler var? Şimdi ona bakalım. Şimdi glomerulus kılcalları var. İşte böbreklerdeki süzülmenin, emilmenin olduğu kılcal damarımızın özel bir adı var arkadaşlar. Bu bizim glomerulus kılcalı olarak adlandırılıyor. Buna yıldız koyuyorum. Bu önemli. Bunun haricinde bakın Bowman kapsülü, proksimal tüp, Henle kulpu, distal tüp, bunların hepsi arkadaşlar tüp yapısı. Bakın bunların içerisinde idrar süzüle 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 sırasıyla gidecek ve yavaş yavaş yoğunlaştırılmış sıvıya idrar diyeceğim artık. Nota bakalım. Henle kulpu dediğimiz bu böyle bir arkadaşlar şöyle bir C'dir, devam eder. Henle kulpu şöyle giriş çıkış yapar ve böyle devam eder. Şimdi bu Henle kulpu dediğimiz şu kısım, birazdan çok daha detaylı göstereceğim size bunu. Bu Henle kulpu arkadaşlar böbreğin öz bölgesine giriş yapıyor arkadaşlar. Diğer kısımlar da yani Bowman kapsülü, yani proksimal tübül, yani distal tübül, bunlar da kabuk kısmına denk geliyor arkadaşlar. Şimdi buradan devam edelim. Bir nefronun yapısı ve idrar oluşumuna bakalım arkadaşlar. Bakın burada çok önemli bir şey var. Atar damar Böbrek atar damarı geldikten sonra glomerulus kılcallarına bağlı ama çıkarken toplar damar değil, yine bir atar damar. Yani şunu demek istiyorum. Glomerulus kılcalı arkadaşlar iki tane atar damar arasında bulunan çok fazla basınca muhatap kalan bir yapı arkadaşlar. Atar damar geldi. Kılcal damar yumaklarına durdu ve buradan sonra tekrar atar damarla devam etti. Mesela buradan şunu söyleyebiliriz. Hani biz hep söylüyorduk ya, atar damar, kılcal damar, toplar damar hep böyle gidiyor diyorduk. Ama arkadaşlar burada direkt şey var. Atar damar arasında olan bir kılcal yapısı var. Zaten basınç çok fazla olduğundan dolayı bunun yapısı da normalde glomerulus kılcal yapısı diğer kılcal kan damarı kılcallarına göre çok daha dayanıklı ve sağlam bir yapısı var. Bu C gibi görünen yapının adı da Bowman kapsülü. Zaten bu Bowman kapsülünün arkadaşlar böyle glomerulus kılcalını Bowman kapsülü böyle kuşatmıştır arkadaşlar. Ve bu ikisine birlikte biz ne diyoruz? Malpighi cisimciği adını vereceğiz. Şimdi burada Bowman kapsülüyle beraber devamındaki proksimal tüp, aşağı inen Henle kulpu, yukarı çıkan Henle kulpu, distal tüp arkadaşlar bunlar ve idrar toplama kanallarının içi boş bir borucuk gibi düşüneceksin. Ve bu borucukların üzeri kılcal damarlarla sarılmış. Bak neden? Çünkü buradan bir madde geçişi olacak, tamam mı? Glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne bir madde geçişi olacak. Daha sonra biz buna süzülme diyeceğiz. Süzülmeden sonra proksimal tüpte bir şeyler ilerleyecek. Şimdi burada dur. Çok önemli maddeler süzülüp geçmiş olabilir. Bunları tekrardan geriye emdirebilmemiz için bu proksimal tübün üzerindeki kılcal damarlar lazım olan, atmamamız gereken maddeleri, mineral olur, vitamin olur, su olur, glikoz, yağ asidi, gliserol, amino asit gibi önemli maddeleri vücut zaten algılıyor ve gerisin geri tekrardan emebilir arkadaşlar. Biz buna geri emilme diyeceğiz. Ve bakın buraya nereye getiriyor? Kılcal damarlar emdi, tekrardan atar damara getirdi. Yani burada maddeyi kaybetmememiz lazım. Tabii ki sağlıklı bireylerde. Henle kulpunun inen kolu var, çıkan kolu var. Arkadaşlar bakın kılcal damar yumakları yine devam ediyor. Distal tüp var arkadaşlar. Distal tüpte de yine var geri emilim. Arkadaşlar bazen Kılcal damarlarda mesela diyelim ki Bowman kapsülü ve glomerulus şöyle diye pardon. Glomerulus kılcalından buraya geçmemiş olan şu ok var ya, buraya diyelim ki geçmemiş olan bazı şeyleri, mesela diyelim ki antibiyotik kullandın. Bunlar arkadaşlar ATP harcayaraktan buradaki kılcal damarlardan da distal tüp kanalına atılabilir. Bak bu aslında böbreği yoran bir şey. O yüzden biz ne diyoruz? Hangi ilacı kullanırsan kullan, kimyasal bir şey kullanıyorsan bol miktarda su iç ki böbrekler sıkıntı yaratmasın. Rahat bir şekilde atabilsin. Böbrek taş oluşturmasın. Bu sıkıntılı olmasın. Kısacası arkadaşlar emilen emildi, atılan atıldı. İdrar toplama kanalları bakın devam ediyor. Piramit kanallarından doğru idrar kesesine doğru birikim yapacak. Şimdi bundan sonraki aşamada neler emilir, neler süzülür, bunları konuşacağız. Neler oluşur, idrarın yapısında neler var, neler olmaz, sağlıklı insanlarda hangi maddeler var, hasta bireylerde hangi maddeler var, bunları kullanacağız. Tabii ki bu tabloyu, yani grafiği mi diyelim, resmi mi diyelim, bunu çok iyi bilmeniz ve çizmeniz önemli arkadaşlar. Çok önemli. Bir sonraki dersimizde buradan ifade ederekten devam edeceğiz. Önemliliğini bir kere daha söylüyorum arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.